Ünlü sanatçı Umut Akyürek'in bağımlı hale gelen kızı Melek Bal Ertuğrul için döktüğü gözyaşlarını hatırlayacaksınız. İşte o Melek uyuşturucuya savaş açıp bağımlılığını yenmeyi başardı. Eski cıvıl cıvıl haline geri dönen Melek herkesin ibret alması gereken açıklamalar yaptı.
Gönlüme armağan ödül gibisin, bilir misin? Hayatta mıyım diye nabza parmak.
Söze nereden başlayacağımı bilemiyorum. Bir yol bulamıyorum. Ki madde de kullanıyor. Adeta ölümüne korkunç boyutlara vardı iş. Ben şu anda kendimi odaya kilitledim.
Madde bağımlısı olan kızı için bu sözlerle feryat etmişti Umut Akyürek. Çabası karşılığını buldu. Tedavi kabul eden kızı bağımlılıktan kurtuldu.
Ve madde kullanırken bambaşka biriydim. Hatta her gün bambaşka biri oluyordum. Vurmak, kırmak, dökmek, şiddet tabii ki olabiliyordu ama bunlar bilinçli yapılan şeyler değil. Ailemle benim iletişimim tamamen kopmuştu. Ben ailemle görüşmüyordum artık yani. Ne düşündükleri umurumda değildi o an. Çünkü ben bilincim yerinde değildi ve benim için sadece o anki eğlencem önemliydi.
Yaşadığı korkunç bağımlılık sürecini CNN Türk'e anlatan Melek Bal Ertuğrul, uyuşturucu maddeleri ve her türlü sapkınlığı çekici hale getiren dijital platformlara dikkat çekti. Özellikle de Netflix'in yayınlarına işaret etti.
Her şekilde bunu zaten her dizide, filmde, Netflix olsun veya başka bir yer olsun sürekli dizilerde, filmlerde bu içerikler var zaten. Ya etkileniyor insanlar istemez istemez. Gençler, çocuklar etkileniyor bundan. Ben de etkilenmiştim yani. Madde kullanımını çok fazla görüyordum zaten ve havalı buluyordum, özeniyordum. Etkiliyor ilk başlarda ama sonrasında çok büyük bir çöküntü yaşanıyor. Uyuşturucu canavarlaştırıyor. Gerçekten canavarlaştırıyor ve istemediğiniz şeyleri yapabiliyorsunuz.
Bir özentiyle başlayan bu korkunç yolculuk hem kendisinin hem de ailesinin çabasıyla son buldu. Tedaviyi kabul eden Melek Bal eski sağlıklı günlerine geri döndü.
Ben tabii ki çok zorluk çektim. Buradan gitmek istediğim de oldu. Yani daha dayanamıyorum artık dediğim de oldu. Bir süre sonra bunlar böyle dalgalanarak yavaş yavaş dalgalar azalıyor.
Bağımlılıktan kurtulmayı imkansız gibi göstererek gençleri umutsuzluğa itenlere de bir mesaj verdi.
Bu gerçekten bırakabilen bir şey ve ben bunu bıraktım. Kimse korkmasın, saklamasın. Yani bunu yapabilirler, denesinler, çabalasınlar.